seksen beş yaşında bir adam doğumhanenin kapısında beklemektedir. Doğumhaneden çıkan doktor şöyle bir bakındıktan sonra yaşlı adama sorar. Doktor, içeride doğum yapan bayan yakınınız mı? Der. Adam, evet, eşim der. Doktor, ama bayan yirmi beş yaşlarında der. Adam, tamam işte, eşim o. Niye şaşırdınız? Baba olamaz mıyım yani? Der. Doktor, yo, aklıma benim dedem geldi de der. Adam, nesi varmış dedenizin der. Doktor, kendisi av meraklısıydı. Sürekli ava çıkardı. Ancak yaşlanınca zorlanmaya başladı. Bir gün ava çıkacakken kendini uyardık. Aman yapma dedeciğim, sen yaşlandın, ava gidemezsin diye. Kendisi ısrar etti ve hazırlandı. E, tabi yaşlılık. Çıkarken tüfek yerine baston aldı eline. Ben de kendisiyle gittim. Ormanda bayağı yol yürüdükten sonra bir geyik gördük. Dedim ya, dedem yaşlı. Bastonu omzuna koydu, doğrulttu ve geyiğe bastonla ateş etti. Geyik o anda vurulup yere düştü, der. Adam, olur mu öyle şey amına koyayım, başkası vurmuştur onu, der. Doktor, he, ben de onu demeye çalışıyorum işte, başkası vurmuştur, der.